Erdoğan Trump'ın oğluyla ne görüştü? Özgür Özel Erdoğan'ın Donald Trump'ın oğlu Junior Donald Trump ile Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde görüştüğünü duyurdu. Böyle bir bilgi daha önce açıklanmamıştı. Özgür Özel kamuoyuna duyurduktan sonra bu bilgi yalanlanmadı. Yalanlanmadıysa doğru demektir. Zaten bir süre sonra bazı kaynaklar da bunu doğruladı. Sonrasında ise Özgür Özel Erdoğan'ın Junior Trump'a Başkan Trump ile Beyaz Saray'da bir görüşme ayarlarsa 300 adet Boeing uçak alma sözü verdiğini açıkladı. Bu da doğrudan yalanlanmadı. İlginç olan Trump bu açıklamanın hemen ardından Erdoğan'ı Beyaz Saray'da ağırlayacağını açıkladı. Trump açıklamasında Boeing uçaklarının satın alınması, F-16 ve F-35 konularını görüşeceklerini açıkladı. Şimdi durup düşünelim. Erdoğan Trump'ın oğlu ile neden gizli görüşüyor? Her şeyden önce Trump'ın oğlunun bir resmi görevi yok, resmi sıfatı ve kişiliği yok. Neden böyle bir kişiyle görüşmeye ihtiyacı duydu Erdoğan? Ha diyebilirsiniz ki Trump da aynı Erdoğan gibi kurumsal bir dış politikaya, kurumsal ilişkilere çok yakın durmuyor. Bunun yerine işte oğlu, damadı, o da böyle oğluyla, damadıyla, kızıyla falan iş yapmayı seviyor. O yüzden oğlunu göndermiş olabilir veya oğlu üzerinden iletişim kurmuş olabilir diyebilirsiniz. Belki bu Trump dolayısıyla Trump açısından baktığınızda böyle gelişmiş olabilir. Böyle bir görüşme olmuş olabilir. Diyelim ki ülkenin çıkarları için böyle bir görüşme yapmayı istediniz diyelim. Buraya kadar belki kabul edilebilir. Fakat konu şu, neden gizli görüşüyorsunuz? Yani gizli görüşecek ne var? Niye açıklamıyorsunuz? Yani içerik belki hani her böyle görüşmeler gizli olabilir. Başka konular açılabilir. Ama yani Trump'ın oğluyla görüşüyorsunuz ve bunu kamuoyundan gizliyorsunuz. Gizli bir görüşme yapıyorsunuz. Bunun neden gizli olduğunu biraz düşünmemiz gerekiyor. Ayrıca yine Özgür Özel'in açıklamasına baktığımızda Boeing uçaklarının alınması ile ilgili orada da bir pazarlık olduğunu düşünüyoruz. Sen babanla bize bir randevu ayarla, bir görüntü verelim biz. Bir Beyaz Saray'da bizi ağırlasın, Beyaz Saray'da ziyaret edelim. Karşılığında Boeing uçak alırız diyor. Trump açıklamasında da bunu biraz doğruluyor. Herhalde görüştüklerinde de Türkiye bir miktar Boeing uçak alacak. Karşılığında ne olacak? Erdoğan da işte Beyaz Saray'a gitmiş olacak. Erdoğan Trump'la görüşmeyi çok önemsiyor. Çok önem veriyor. Bunu bir meşruiyet kaynağı gibi görüyor. Çünkü Biden yönetimi Erdoğan'ı Beyaz Saray'da ağırlamamıştı. Daha önce Erdoğan bütün başkanlar tarafından Beyaz Saray'da ağırlanırken Biden yönetimi bunu yapmamıştı. Çünkü Erdoğan'ı Beyaz Saray'da ağırlayarak ona meşruiyet, en azından böyle bir meşruiyet vermek istememişlerdi. Fakat Erdoğan işte bu meşruiyeti Trump üzerinden arıyor. Özellikle 19 Mart'tan sonra, yani İmamoğlu'nu, yani en yakın rakibini, rakip adayı hapse attırdıktan sonra demokratik meşruiyetiniz dünya gözünde düşüşe geçer. Bu böyledir. Erdoğan da bunun bilincinde. Siz bunu kabul edin veya etmeyin. Erdoğan da bunu biliyor.
O yüzden zaten Trump'la görüşmek için can atıyor. Trump'la görüşecek, muhtemelen Türkiye uçak satın alacak. Boeing uçakları satın alacak. Tüm bunlar aslında Türk dış politikasının nasıl yönetildiğini de bize anlatıyor. Yani oğluyla gizli görüşmeler, işte uçak alımı karşılığında randevu ayarlamak istemeler Türkiye'nin kurumsal bir dış politika yürütmediğini, bir kişinin çıkarları için, bir kişinin koltukta oturabilmesi için tüm ülkenin kaynaklarının, diplomasisinin, bütçesinin seferber edildiğini bize gösteriyor. Bunu anlamak önemli. Bir de tabii Gazze konusu var. Sonuçta Erdoğan Gazze konusunda çok bağırıyor, çağırıyor ama çok da fazla icraat yapmıyor. Bu konuda pek bir adım atmıyor. Bir bakımdan aslında atamıyor çünkü hem İsrail'den çekiniyor hem de Trump'tan çekiniyor. Bu ikisini kızdırmak istemiyor açıkçası. Yani bu ikisi çünkü Erdoğan'a İsrail yüzünden dönerlerse Erdoğan içeride hem bir meşruiyet sorunu var. Rakibinizi içeri attırmışsınız. Hem de ekonomik sorunu var. Yani Trump çıkıp da ters bir laf söylese, 2018'i hatırlayalım. O dönemde de Trump vardı. Ters bir laf söylese, birkaç adım atsa, Türkiye ekonomisiyle ilgili bir tweet atsa Türkiye ekonomisi allak bullak olur. Dolayısıyla bunu Erdoğan da bildiği için bu konuda, Gazze konusunda içeriye bağırıyor, çağırıyor. Netanyahu'ya çok sert konuşuyor. Konuşmalarda sorun yok. Fakat Gazze'ye yönelik bir adım atma, reel bir adım atma konusunda da çok istekli değil açıkçası. Bu görüşmede de bu öne çıkacaktır. Yani Trump'a çıkıp da Gazze konusunda ne söyleyecek tabii bilemiyoruz ama bu konuyu gündeme getirip getirmeyeceğini bile bilemiyoruz ama ak koyun kara koyun burada belli olacak. Tabii aralarında anlaşabilirler. Yani bunlar kurumsal olmayan dış politik olduğu zaman başka şeyler devreye giriyor. Erdoğan diyebilir ki ya benim Gazze konusunda birkaç laf söylemem lazım. Yoksa iç politikada inanılmaz zor durumda kalırım. Şöyle bir iki cümle söyleyeyim. İşte Gazze'deki insani dramı ele aldık. Bunun nasıl önlenebileceği konusunda bazı konularda görüştük falan filan gibi açıklamalarla en azından kendi iç kamuoyunu, yani Trump'a gittim, Gazze konusunda şunu şunu dedim diye bir şeyler de söylemek isteyebilir. Trump da belli bir noktada belki tamam söyle diyebilir. Dediğim gibi kurumsal dış politika olmadığı zaman iki tarafta da adamlar toplanıyorlar. Aralarında bir şeyler konuşuyorlar, bir kararlar alıyorlar, öyle ilerliyorlar. Burada bizim tekrar söylüyorum ki anlamamız gereken, Erdoğan gizli gizli bir şeyler konuşuyor, bir şeylerin pazarlığını yapıyor. Peki niye yapıyor? Yani Türkiye'nin lehine mi yapıyor? Türkiye'nin çıkarına mı yapıyor? Düşündüğümüzde hayır. Türkiye'nin çıkarına yapmıyor, kendi çıkarına yapıyor. Türkiye'nin kaynakları, bütçesi, ekonomisi, demokrasisi, hukuku, dış politikası, diplomasisi, her şeyi bir kişiye hizmet etmek için ayarlanmış durumda. Bütün bu hikayeden aslında en çok anlamamız gereken şey de budur.